Merhaba değerli okurlar. Terbiyenin tesirine dair hikayeleri okuyorduk ve bugün okuyacağımız hikayenin adı Kadınların İyi ve Kötü Huyları. yirmi birinci Bölüm. Allah'tan korkan ve söz dinleyen güzel kadın yoksul bir adamı padişah eder. Dostum, yanında uygun bir eşin varsa git kapında beş kere nöbet çal. Bütün gün kaygı çeksen dahi bir dert ortağın varken hiç korkma. Evi mamur, karısı dost olanlara Allah esirgeyerek bakmıştır. Güzel bir kadın aynı zamanda iffetli olduktan sonra kocası ona baktıkça kendini cennette bilsin. Kalbi sevdiğiyle bir olan kişi dünyada gönül dileğine kavuşmuş demektir. Kendisi namuslu, dili tatlı olunca artık kadının güzelliğine çirkinliğine bakma. Güzel huylu kadın güzel kadından daha alımlıdır. Çünkü onun sıcakkanlılığı bütün kusurlarını örter. Dev suratlı fakat iyi tabiatlı bir kadın, peri yüzlü fakat çirkin huylu kadından çok üstündür. Böyle bir kadın kocası sirke getirse helva gibi yer. Ama suratı sirkeyle sıvanmış olan bir kadın helvayı da yemez. Kocasının iyiliğini isteyen kadın insanın ruhunu dinlendirir. Kötü kadından Allah saklasın. Tuti bile kargayla beraber olunca kafesten kurtulmayı ganimet sayar. Eşin fena olursa ya avarelikle dünyayı dolaşırsın ya da her çaresizliğe katlanırsın. Dar papuç giymekten yalın ayak gezmek daha iyidir. Bunun gibi evde kavga etmektense yolculuk belasına katlanmak daha hoştur. Adam evinde çatık kaş göreceğine varsın kadının zindanında hapis yatsın. Evinde kötü karısı olan koca için seyahat bayram olur. İçinden kadın sesinin yüksek çıktığı bir eve sevinç kapısını kapamalıdır. Bir kadın erkeğinin sözüne kulak asmıyor mu? Onun mavi şalvarını erkeğe giydirmelidir. Cahil ve hain kadın alırsan kadın değil başına bela almış olursun. Kadın bir kilo arpa için hıyanet ettikten sonra sen buğday ambarını gözünden çıkar. Karısının eli ve kalbi doğru olan kuluna Allah lütfetmiş demektir. Kadın yabancıların yüzüne mi gülüyor? Kocasına söyle, artık erkeklikten bahsetmesin. Kadının gözü yabancılara karşı kör olmalı. Kadın evden dışarı çıkarsa mezara gitmeli. Küstah kadın elini rastığa sürdüğü zaman söyle, karalı elini kocasının yüzüne çalsın. Kadının yerinde durmadığını, akılda tedbirde sebat etmediğini görürsen onun elinden timsahın ağzına kaç. Ölmek, kötü şöhretle yaşamaktan daha iyidir. İyi huylu güzel kadın bir arkadaştır, bir devlettir. Uygunsuz olan çirkin kadına yol ver.
Çocukların terbiyesi. Çocuğun yaşı onu geçti mi kendisine tembih et. Namahremden uzak bulunsun. Pamuğun yanında ateş yakmak doğru değildir. Sonra sen göz yumup açıncaya kadar ev yanar. Adın yerinde kalsın dersen oğluna akıl, marifet öğret. Çocuğun yeteri kadar hüneri, anlayışı bulunmazsa kendi ölümünden sonra yerine adam bırakmamış olursun. Babası oğlunu nazlı büyüttüğü takdirde çocuk nice zamanların sıkıntısı içinde geçirir. Evladını akıllı ve takva sahibi olarak yetiştir. Onu seviyorsan nazla alıştırma. Küçüklüğünden sıkıştır, öğret, iyiliklerini vaatle, kabahatlerini tehditle karşıla. Mamafi yeni öğrenci için aferin ne güzel demek, hocanın azarlamasından, korkutmasından daha iyidir. Karun kadar hazinen bulunsa bile evladına bir altın bilezik kazandır. Ne bileceksin, belki feleğin dönüşü onu diyar diyar gurbette gezdirecektir. Sen şimdiki varlığına güvenme, bu zenginlik elinde kalmayabilir. Ama çocuk bir sanatı elde ettikten sonra kimsenin önünde ihtiyaçla el açmaz. Keseler dolusu altın gümüş biter de gene zanaatçının kesesi boş kalmaz. Hocanın cevrini çekmeyen çocuk feleğin cevrini çeker. Oğlunu hoş tut, rahat ettir ki onun bunun elinde gözü olmasın. Her kim çocuğuyla kaygılanmazsa onunla başkası ilgilenir ve çocuğu baştan çıkarır. Çocuğunu kötü hocadan koru. Böyle bir hoca onu kendisi gibi mutsuz ve yolsuz eder. Biliyor musun, Sadi henüz ova geçmemiş, deniz aşmamışken muradını nereden buldu? Çocukluğunda büyüklerinden tokat yerdi. Allah da ona büyüklüğünde safa verdi. Emre boyun eğen kimse çok geçmeden emretmeye başlar.